Çok kızmış. Öğretmen kızdı, ne yapacağız?
Kedi diyor.
Cadı değil, öğretmen. Öğretmen kızdı.
Kedi yapıyor.
Sen niye ödevlerini yapmadın?
Kedi yapıyor.
Cadı uyuyor.
Kedi yapıyor. Kedi.
Cadı, sen bir şey ödevlerini niye yapmadın? Bak öğretmen kızdı sana, gördün mü?
Kedi yapıyordu.
Cadı ne yapıyor biliyor musun? Cadı uyuyor. Öğretmen cadıya söylemiş. Ay ödevleri yapmıyor diye. Ne yapacağız?
İyi
Ne yerse senin cadı?
Ne yersin? Ne yersin sen ne yersin?
Ben ne yerim? Ben bir şey yemeyeceğim. Slime? Slime'ın geliyor mu senin?
Yiyor. Ama yiyor ama. Siyah yiyor. Daha var değil anne.
Arya, hangi renk slime'ın geliyor?
Yiyor ya.
Hangi renk?
Yiyor.
Blue bu.
Bu da diyor.
Başka?
Başka da diyor.
Ha, başkaları da geliyor. Başka renkler de geliyor.
Aha bunlar da diyor.
O renkler ne? Söyle bize.
Anne bunlar şöyle siyah siyah.
Slime'da hangi renkler var?
Sen de bunu sıkıyorsun, sen de şu taşıyorsun.
Tamam, ne renk var?
Mor var.
Mor var.
Aa anne bu yok.
Pembe var değil mi?
Aha bu var anne bu.
Hmm.
Pembe de var.
Acaba bugün gelir mi?
Aha bu dedi. Bak benim dedi bu dedi.
Bugün gelecek mi?
Şimdi gelecek sana.
Beraber yapalım mı slime?
Aha.
Ağlayan bebek ne oldu peki?
Arda bebek tostu.
Kustu.
Aha.
Küstü mü kustu mu?
Tasmada. Memsin, memsin, memsin var.
Memesi var.
Aha.
Onu çıkarınca ağlıyor değil mi?
Aha çıkıyor ama.
Arya desene çay içtik, kahve içtik. Onu desene.
Çay içtin mi?
O bebek neden ağlıyor?